Hazırsan başlayalım mı? Hadi gel. Niye cızıyorsun lan mobilyayı? Ne oluyor Mintik? Bugün sizlerin Mintik'i çok merak ettiği soruları cevaplayacağım. Birincisi, Mintik leopar mı? Mintik vahşi mi?
Ve Mintik bizi yiyecek mi?
Yiyecek mi? Yani bir de haberlere haberlere çıkacaksınız siz. <laughs> Yani bu tarz yorum yapanlar var. Şuna açıklık getireyim. Bengal kedisinin çıkış hikayesini anlatayım. Amerika'da bir adam 1960 ile 1970 yılları arasında pet shoplarda Asya leoparı satılıyormuş. Asya leoparı dediğim şu yani. Sonra bu Asya leoparını adam almış, evine götürmüş, beslemeye başlamış. Sonra bir zaman sonra sıkıldığını fark etmiş ve yanına bir tane evcil ev kedisi almış. Başka bir kedi, Asya leoparı değil. Normal bir kedi almış. Sonra bu kediyle Asya leoparı adam işe mi gitmiş artık? Bunları yalnız bırakmış. <laughs> Bunların ikisi mercimeği fırına vermişler. <laughs> Ya da gel sana pul koleksiyonumu gösterdim. Her neyse, dağıtmayalım konuyu. Bunlar çiftleşmiş. Çiftleştikten sonra adam demiş ki bunların herhalde hepsi ölür. Hiçbiri yaşamaz demiş. Ama aralarından bir tane dişi yaşamış. Adam bu duruma çok şaşırmış tabii ki. Arkadaşlarına gitmiş sormuş. Yetkili kişilere sormuş ne yaparız ne ederiz filan diye. Sonra çıkış yolu olarak mecburen babasıyla çiftleştirmek zorunda kalmış. Herhalde babası ev kedisi. Normal. Sonra çiftleştirdikten sonra ikinci kuşak olarak da o doğacak olan yavruların hepsi erkek tarafları yine kısırmış. Aralarında herhalde yine bir tane şey yapmış. Dişiler yaşamış. Erkekler ölmüş. Araştırma yerlerine götürmüş işte adam, bayağı uğraştırmışlar. Ondan sonra bunu araştırma yapan kişiler bu kedinin dikkatini çekmişler. Bu kediyi incelemeye almışlar. Herhalde 20 yıl diye uğraştıklarını biliyorum. 20 yılın sonunda ortaya mintik çıkmış. <laughs> Desenlerinden bahsedeyim. Yani Bengal kedisi aşağı yukarı 6-7 tür şey var. Desenler olanlar var. Kendi aralarında da 7 farklı desenleri oluyor.
Kas.
Şimdi vahşilik kısmı da şu şekilde. Bundan 4 kuşak öncesi atalarından kediler vahşi oluyor. Ama bu 4 kuşak sonrası olduğu için mintik vahşi olmuyor. 4 kuşağa kadar.
4 kuşak öncesi zaten Türkiye'de yasaklandı bakılması ev kedisi olarak. Geçmiyor.
Evet. Mintin karakterine gelirsek de Mintik karakter olarak çok hareketli. Normal kedilere göre bir tık daha kaslı. Bayağı hareketli ama bayağı bayağı hareketli. Görüyorsunuz hiç durmuyor. İmkanı yok yani, durduramazsın.
Suyu seviyor Bengal kedilere. Yani bizim Mintik de suyu çok seviyor. Biz ufaklıktan beri hiç şey yapmadık. Yani suya zorlamadık kendisini. Artık bazen eşim şey yakalamış. Muslukları falan açarken yakalamış. Çekemedik ama onu. Keşke çekseydik.
Bir gün de havuza mı götürsek?
Havuza götürür. Mintik, seninle beraber havuza gidelim mi? Bu kaslı kocaman görünümün arkasında tabii ki de şey var. Birazcık duygusallık var. Ve bu Mintik de dişi olduğu için ekstra duygusal. Hatta şöyle, ben bugün geç kaldım, işe gidiyordum. Mintik'i sevemedim. Biz her sabah Mintik'le şey yapıyoruz. Oynuyoruz. Onu seviyorum, okşuyorum. Bir gün yapamadım onu. İşe gittim. Gittikten sonra, geldikten sonra baktım Mintik yanıma falan yanaşmıyor. Yanına gittim. Mama kabına baktım. Hatta mamasına bile yememiş. Dedim acaba hasta mı kedi diye. Öyle duruyor yani. Bana uzak bir şekilde miyavlamıyor da. Sonra bir baktım Mintik şey yapmış. İnternetten araştırdım. Tribe girmiş. <laughs> Yok, tribe değil. Neydi?
Depresyona girmiş.
Depresyona girmiş. Ben de şaşırdım. O gün anladım ki Bengal kedileri çok duygusal. Evet, gerçekten de duygusal. Öyle bir özelliği var. Ondan sonra şöyle bir özelliği de var. Mesela siz ona bir şey yapma diyorsunuz ya ve bunu belirterek söylerseniz, atıyorum oraya gitme, şunu kırarsın Mintik aman dur gibisinden dediğin zaman o onun hafızasına böyle şey yapıyor, kaydediyor. Diyor ki aa diyor, sahibim diyor benimle ilgilenmediği zaman diyor benim bunu yapmam lazım diyor. Ya da böyle, ya da inat mı yapıyor? Genelde kedilerin genellikle var ama Mintik'te bu daha çok diyebiliyorum.
Ben bunu yapınca sahibim benimle ilgileniyor olarak algılıyor.
Ben bunu yapınca sahibim benimle ilgileniyor olarak algılıyor herhalde. Temizlik konusunda da Mintik gerçekten çok temiz. Biz bu zamana kadar kum kabından hariç herhangi bir yerde bir şey yaptığını görmedik. Ki kum kabı da pis olduğu zaman da yapmıyor. Yani ekstra şey yapması lazım.
Başında miyavlayıp duruyor temizlenene kadar.
Tüy dökümüne gelirsek de biz zaten Mintik'i her gün tarıyoruz. Yani o yüzden baksana zaten desenleri de oradan fark ediyor. Her gün temizliğini yapıyoruz. Tüyünü tarıyoruz. Bir de hatta bunların deri ile vücudun arasında bir tabaka oluşuyormuş. O yağ tabakası eridiği zaman içindeki proteinler böyle o desenlerine renk veriyor. Daha da güzel. Yani daha da güzel bir renk almış oluyor. Bu Bengal kedilerin yatkın hastalıkları genellikle bu kalça çıkıkları oluyor. Diz kapağında çıkıklıklar oluyor. Bunlar çok hareketli çünkü durmuyor ki, evriliyor çevriliyor. <laughs> Mintik. Mintik'in en çok sevdiği şey şu kapının altından böyle patisini çıkartıyor. Sürekli oradan oynayacak. Yani normal bir temasta oynamıyor. Bir de saklambacı çok seviyor. Mesela ben onu yakalamaya çalışıyorum ama hemen kaçıyor. Aşırı derecede yaramaz. Böyle bir gün bakarsın bizim şeyin çıkmayı öğrenmiş. Şu kapılara vesaire falan çıkabiliyor.
Bizim mutfak dolaplarımız var. Onların üstüne çıkıyor. Tavanlara çıkıyor.
Bir orası kalmıştı zaten çıkmadı. Miau. Geldiğimde. Sen oraya nasıl becerdin çıktın Mintik? Hayır, hayır, hayır.
Düz duvara tırmanırsın yakında sen.
Zaten yanında bir peçete bırakamıyoruz, hemen paramparça.
Huy olarak mesela şu mobilyalara vesaire ben hiç yapmadım. Sadece bugün böyle bir şey yaptı. Ben de şaşırdım yani niye öyle bir şey yaptığını. Şöyle bir huyu var. Mintik. Bak ismini anlayabiliyor ve sana cevap verebiliyor. Çok akıllı. Çağırabiliyorsun mesela. Gel diyorsun. Uzaktan beri geliyor. Hatta bir deneyelim mi? Bak şimdi bir eşim denesin çağırmaya. Bakalım işe yarayacak mı?
Mintik gel.
Bakın bu şekilde gidebiliyor. Bir de ben çağırayım bakayım. Mintik. Mintik. <laughs> Sinan Çetin'in şeyi vardı ya, evet. Biz Mintik'in mama olayını genelde yüksek proteinli mamalarla sağlıyoruz. Zaten internetten de araştırdığımız zaman Mintik çok hareketli ve aşırı derecede eğitiyor. Yani hiç mamasını şey yapmıyoruz, ölçeklendirmiyoruz, herhangi bir şey yapmıyoruz. Maması sürekli var. Yaş mamasını sürekli veriyoruz. Ama Mintik yine olduğundan böyle hani zayıf demeyeyim de hani şişman da değil. Ama aşırı derecede hareketli yani. Hemen eritiyor.
Bengal kedileri zaten ortalama 3,5-5 kilo civarında ince ve uzun oluyorlarmış.
Dışarıdan bir yemek söylesek böyle etli ya da tavuklu bir şey. Hemen geliyor böyle hemen miyav miyav. Ona da yaş mama vermek lazım oluyor. Diğer türlü. Zaten Mintik'in yanında yemek yemiyoruz. O hemen bizim yemeğimize salça oluyor. Genelde kapıyı kapatıp yemek zorunda kalıyoruz. Bir keresinde bir kurye gelmişti. <laughs> Adam neye uğradığını şaşırdı. <laughs> Biz kapıyı açtık filan. İşte parasını filan vereceğiz. Mintik içeriden böyle bir adamın kucağına bir atladı. <laughs> Şeyin üstüne çıkmıştı. Yemeğin üstüne çıkmıştı filan. Adam da ilkten şaşırdı. Sevdim evde ama. O da böyle bir anıydı. Evet. Yavaştan herhalde benim daha ekleyeceğim bir şey kalmadı. Genel olarak.
Yani Mintik'in bizi yemeyeceğini anlamışsın.
Aynen. Baksanıza çok zararsız. Mintik. Bak göz kırpmasını gördün mü?
Bu arada göz kırpmaları kedi dilinde seni seviyorum anlamına geliyormuş.
Öyle miymiş? Ben de seni seviyorum Mintik. Bir efsane vardı, para efsanesi de. Parayı koyuyordun, yapıyordun falan. Hatta böyle internet sitelerinde şöyle bir şey varmış, para efsanesi. Bunu kedi öğretirsen şöyle yapmayı, kedi de aynısını yapıyormuş. Koy bakayım hadi sıra sen de patinin üstüne koyuyoruz Mintik. Gel.
1 lirayla işim olmaz diyor.
1 lira.
Aa, mintik daha fazlalarda gözü. Para göz mintik. Evet, benim eklemek istediklerim bu kadardı. Eksiklerim varsa aşağıdan yorumlarda belirtebilirsiniz. Diğer insanların da görmesini sağlarsınız bu arada. Sormak istediğiniz soruları da yine aşağıdan sorabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sana sormadan kapatacağımı mı zannettin? Eklemek istediğin bir şey var mı? Mintik. Bu arada Mintik'in burasında kalp var. Yorumlarda Mintik'in hiç yatağı yok mu? Kedi kartonda mı yatırıyorsun diye sormuşsunuz. Mintik'in yatağı yok. Mintik'in odası var. Burada yatıyor. Meyvesi bile var içinde. Kavun koymuşlar. Ama onun uyuduğu yer bak burası. Ne yapıyorsun orada? Sen her yerde uyuyor musun? Sese bak.